Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sunar.
Evet, Fenerbahçe Galatasaray'ın kazandığı maçtan sonra puan farkı 9'a çıktıktan sonra önemli bir maça çıktı kendi evinde. İlk yarıda çok iyi bir maç olmadı.
Çok iyi bir Arda vardı.
Son 10 dakikada bir Fenerbahçe'nin biraz böyle rakibi kapattığı bir dönem oldu.
İzlemeye doyamadım.
Bu arada ben Ankaragücü'nün Perşembe günü yayınlanan iddia programımız Tutturulanlar Kulübü'nde de söylediğim gibi Ankaragücü'nden Fener'e hem de Galatasaray'a en çok zorluk çıkaracak takım olduğunu düşünüyordum. Bunu iki sebepten düşünüyorum. İyi bir kadrosu olduğu için, tecrübeli oyunculardan kurulu bir kadrosu olduğu için. İki, iyi bir hocası olduğu için. Tolunay Hoca sert bir takım yapar, mücadele eden bir takım yapar. Orada da işte oyunu okuma var. Okuyanlar, üfleyenler var ya. Tolunay Hoca okudu ama Tolunay Hoca'nın da tuttu. Jesus'un değişiklikleri de tuttu. Yani ilk yarıda değerlendirelim, ikinci yarıdaki değişikliklerden bahsedelim sonra isterim. İlk yarıda
İstersen bütün maçı sen değerlendir. Ben sırf böyle Arda analizi yapsam daha iyi olur.
tamam, güzel. Olur. Şimdi ilk yarıda üçlü bir savunmayla çıktı Ankaragücü. Şöyle dizeyim hatta. Yani üçlü bir işte
Atakan Çankaya.
Atakan Çankaya, Malku'yu buradaydı.
Evet.
Kitsu'yu da buradaydı. Burada da Hanuşek vardı. Beşli aslında bir savunmayla önce Fenerbahçe'yi tuttu. İkinci yarıda dörtlüye döndü. Dörtlüye döndü.
Malkuy sağ beke geçti.
Melku'yu sağ beke geçti. Kitsu'yu öne attı.
Malkuy adamın adı bu arada. Hep Melkuy diyorlar ama.
Orta sahaya bir oyuncu daha koydu. Yani 4-2'ye döndü. Yani 5-2 yerine 4-2'ye döndü.
Değişiklikle evet.
Hatta 4-3'e döndü şöyle. Taylan'ı da katalım. Ama bu sefer Taylan'la bu ikinci yarıda oyunu aldığı soyadı içle biten Jokovic, Balkan oyuncu burada kaldı.
Balkan oyuncu
Lamin Diak'ı daha böyle driblingçi oyuncu gibi kullandı.
serbest bıraktı. İleri geri evet.
Ve o fark yarattı. Bu sefer bu taraftan çok fazla akın aldılar. İki akın geliştirdiler. Bütün akınları da bu taraftan geliştirdiler. Neden? Burada Rossi ile Alioski gibi iki tane savunması problemli oyuncu vardı. Bir kere bu hamlesi çok iş yaptı şeyin. Çünkü pozisyon rakip kaleye gelmeyen, biz İrfan Can Eğribayat'ı ilk yarı neredeyse görmedik. Rakip kaleye gelmeyen Ankaragücü ikinci yarıda pozisyonlar üretmeye başladı. Ve bunun da meyvasını 81. dakikada attıkları golle aldılar. O gole de ne tesadüftür ki problemli olan futbolcular İrfan Crespo. İrfan ve Crespo'ydu. Ve Attila Szalai'ydi. Bu üç oyuncunun hatasıyla o gol geldi. Neden? Çünkü İrfan topu ezdi. Şurada Emre Mor'un driplinglerinden sonra aldığı topta topu ezdi. Diak topu kaptı. Buradan giderken Crespo atladı üstüne. Tutup çekemedi. Son anda vazgeçti sarı kart görürüm diye. Sonra adam buradan şuraya kadar top sürdü.
Ara yanlış pozisyon aldı. Araya bıraktı. Atilla da koşuyu kesti.
Çok hatalı.
Koşuyu kesti.
Çok hatalı Atilla o pozisyonda.
Koşuyu kesmese İrfan Can'dan seken ve sola açılan topu da engellerdi. Koşuyu kesmeyeceksin. Bir numaralı problem şey.
Yani santrafor Ali Sowe birinci vuruşu yapıyor. Ben dedim ki herhalde ikinciye yetişir. Yok abi, koşuyu kesmiş Atilla.
Ya bir de tabii bir de bir attın attın tamam.
Yakışmıyor Atilla Szalai kapasitesindeki bir stopere.
Evet. Olmuyor.
Form grafiği çok düşük.
81'den sonra Fenerbahçe açısından işler zor oldu. Ama ne tesadüftür ki. Yani daha doğrusu hayatın ironisi. Penaltıyı İrfan Can alınca onu konuşacağız. 86 ile 96 arasında 10 dakika müthiş bir İrfan Can izledik. Müthiş bir İrfan Can izledik. Burada sonra hata yaptı hoca. Malko'yu çıkardı veya şeyi çıkardı. Kitsu'yu birini çıkardı.
Kitsu'yu çıktı.
Bir genç kardeşimizi aldı. Bir sağ bek aldı. 88 numaralı bir oyuncu aldı. O oyuncuyu aldıktan sonra Malko'yu öne attı. O arkadaşımızı oyuna soktu. İrfan Can ona basıp topu aldı, pozisyon üretti. İkinci golde onun üzerinden, onun yanından geçti. Yani oyuncu değişikliklerinin çok fazla etki ettiği bir taktiksel maç oldu. Neydi arkadaşımızın adı? Ha. Evet, Fıratcan kardeşimizin üstünden yani şuradan alıp ikinci golü de yarattı İrfan. 10 dakika muazzam bir İrfan izledik. Bana göre penaltı değil. Ben olsam vermem. Bence penaltı değil. Bunu penaltı diyen hakemler var, değil diyenler var. Bana göre yok. Ben vermem. Böyle penaltı olmaz. Ama işte diyorlar ki Hanuşek, Erman abi de diyor. Hanuşek'e diyor ki dikkatli olacaksın. Ellerini koyup gitmeyeceksin diyor. Ben o kadar
Maalesef kendisine böyle katılmak zorundayım.
temasa düşmeyi kabul etmem.
Ben de penaltı vermezdim hakem olsaydım ama abi Hanuşek, eğer ben böyle Tolunay Kafkas olsaydım ya, böyle Tolunay Hoca da hep böyle kenarda gergin gergin şapkayı çıkarıyor, takıyor falan.
Asla vermem. Asla vermem. Sonra ama değiştirdim demiş, evet.
Ama bir şey söyleyeceğim. Yani mesela Yılmaz Vural falan büyük ihtimal maç sonu böyle Hanuşek'i tokatlardı yani. Abi gerçekten ne gerek var ya? Ya şimdi bak orada İrfan Can'ın kafayla gol atmasına imkan hiç atmış mı?
Vurma ihtimali çok 500'de bir.
Yok. 4 kişisiniz. Arada bir tane adam var.
Ya Alioski ortayı yaptığında millet küfür etti ya.
Niye sarılıyorsun adama? Tabii tabii, ne yapıyorsun diye.
Kime atıyorsun?
Kime atıyorsun ya?
Penaltı oldu. Penaltı penaltı değil.
Bu nasıl çek? Çek değil mi Hanuşek?
Ondan sonra çek.
Hiç böyle çek görmedim ya.
Sonra ama penaltıdan sonraki 10 dakikada Fenerbahçe yeniden canlandı. İkinci golde güzel bir gol oldu.
İrfan Can'ın yalnız hakikaten aksiyon çok iyi.
Burada İrfan Can'ın, burada Fenerbahçe 3 puan kazanmanın yanı sıra bence 2 tane önemli şey kazandı.
Çizgiye iniyor, geriye cutback yapıyor. Çok başarılı bir pas.
Birincisi İrfan Can'ı yeniden kazandı. İkincisi de olabilir.
Bence bu Crespo'yu da yeniden kazandı.
Crespo, abi Crespo
Çok iyi son vuruş ya. Yani böyle sekeni oraya sağ ayak ucuyla uzak köşeye.
baba tamamen duygusal Crespo'nun sorunu.
Öyle mi?
Biz bunu haftalardır, ben ikinci yarının başından beri söylüyorum.
Ya.
Bak Crespo'da, Zalai'de, Bak Crespo, Szalai, Mert Hakan, bunun İrfan hatta yani birçok arkadaşımızın sorunu tamamen duygusal dedik.
Ne olmuş yani duygusal?
Abi paraları düşük kaldı çocukların.
Ya Cem Yılmaz duygusallığı mı diyorsun reklamdaki?
Tabii paraları düşük kaldı abi. Şimdi adama sen bir euro bazında anlaşma yapıyorsun. Mesela Miguel Crespo'ya 500 bin euro veriyorsun. Miguel Crespo Estoril'den geldiğinde 500 bin euroya anlaşılabilir.
Tamam.
Ama adama şimdi diyor ki baba ben kendimi kanıtladım mı? Oynadım mı? Şuyum mu? Ben 1,5 milyon euro istiyorum. Sen de diyorsun ki ben bir vereyim.
Çok. Tamam. Ben de bir verirdim.
Ben tamam ama mesela bu konuşmaları bugüne bırakmamalıydın.
Tabii önceden bir verip tamam oğlum oldu bu iş.
Yani mesela sen ya bir, ha şunu da yapabilirsin.
At imzayı.
Biri anlaşıyorsan kal. 1,5 veren varsa da güle güle de dersin.
İyi de bonservis alırsın.
Ama alamazsın, bitiyor kontrat.
Sene başın diyorum.
Ha evet. Ama Attila Szalai mesela çocuğun maaşı düşük kaldı. Mert Hakan kurdan patladı. İrfan Can kurdan patladı. Altay kurdan patlamıştı zaten.
Kur korumalı mevduat yapsalardı yani Serdar. Yani ben ne yapayım şimdi bu konuda?
Maalesef.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Dolayısıyla abi en kötü ihtimalle çocukları şöyle desteklersin.
İrfan Can oynuyor.
Şöyle destekler.
Ne oldu?
Serdar abi şey bir dahaki sezon bitiyor.
Tabii oğlum daha var
Tamam,
Bu sene
Crespo'nun.
tamam.
bitiyormuş gibi anlaşılıyor.
Pardon. Ama şimdi şöyle yani 1,5 bence etmez.
Ya ben sana söylüyorum.
Miguel Crespo.
Bak.
Ama şunu yapardın. Biraz prim ateşlerdin. Biraz bir şey yapardın. Yani bu tip şeyleri de geç kalıyor Fenerbahçe. Ha, bu arada Altay da maşallah sözleşmeyi uzattı, hemen beli ağrıdı.
Abi Altay uzun zamandır ağrılarla sakat sakat oynuyor. Bir de ayrıca İrfan Can Eğribayat gayet iyi oynadı. Benim ona hep söylediğim yani bu maalesef çok sevildiği ama sonradan günah keçisi ilan edildi. Eski kulübünden ayrıldıktan sonra ihtiyacı vardı. Kendini çok iyi hazır tutmuş. Bir tane kurtarışı aşırı kritik. Bak aşırı kritik.
Lamine Diack'ın kurtarışı evet.
Çok iyi yani. Orada millet Lamine laf ediyor da ayağını açarak son anda çok iyi bir refleks yani.
Orada kendine güveni de gelir. Ya İrfan Can'la Altay arasındaki farkın çok bariz olmadığını düşünüyorum ben. Ama ikisi de yeterli değil. Ama Altay için şunu söylüyorum. Baba senin belinin ameliyat durumu sözleşmeden bir hafta sonra mı oldu yani?
Abi kulüpte konuşmuşlardır onu ya. Şimdi performansı düşük diye bence böyle bel altı vurma adamı.
Bel altı vurmuyorum ya.
Bu bel altı ya, bel sakatlığı var diye.
Abi bel altı vurmuyorum yani. Hemen sözleşmeyi imzaladın, rahatladın, artık belin ağrıdı.
Abi sözleşme işte uzun vadeli çalışacaklar ve performansını düşüren bel ağrıları.
Oo.
Ve bu yüzden de Fenerbahçe Kulübü doğru karar almış ameliyat ettirmekle.
Fenerbahçe'ye yepyeni bir kaleci lazım. Bir kere bu bir. İkincisi İrfan Can'a bundan sonra başarılar diliyoruz. Ama yani bu da nasıl bir kaleci departmanı kurulumunun ne kadar yanlış olduğunu bir kere daha gösterdim. Bütün bunların sebebi hep anlattığım o cimrilik. Çünkü sen İrfan Can yerine 50 tane kaleciye gittin. Serkan Kırıntılı'ya gittin. Ankaragücü kalecisi Gökhan Akkan'a gittin. Fener ve Kasımpaşa kalecisi Ertuğrul'a gittin. Hiçbirini alamadın. Neden? Çünkü hepsi Altay'dan yüksek para alıyordu. Çünkü Altay sadece 4,5 milyon lira alıyordu. Çok düşük kalmıştı. O yüzden de sen Altay'dan daha yüksek para alan ikinci kaleci olamayacağı için Altay seviyelerinde para verebileceğin tek kaleci olan İrfan Can'a gittin.
Halbuki sen Altay'ın sözleşmesini bugün 20 milyon yaptın. Sene başında 10 milyon yapsaydın 8-9 milyonla Gökhan Akkan'ı, Serkan Kırıntılı'yı daha tecrübeli bir kaleciyi alabilirdin. Ama biz hep anlatıyoruz. Burayı yanlış iliklediğin için.
Ya bir şey söyleyeceğim. İrfan Can Eğribayat hepsinden daha iyi kaleci değil mi şu anda ya?
Olmuyor yani. Ben Gökhan Akkan'ı tercih ederim.
Ben İrfan Can Eğribayat'ı tercih ederim.
Ben de Gökhan'ı tercih ederim.
İrfan Can sadece, İrfan Can en son değil mi?
Göztepe'de oynadı.
Tam Göztepe'deki neydi mesela? Göztepe taraftarı çok saygıdeğer bir destek veren, kulübün olmazsa olmazı ve beklentileri yüksek. İşler kötü gidince de çok büyük beklentileri olan oyuncular ki bunlardan bir tanesi kaleci İrfan Can Eğribayat hakikaten Göztepe'nin kümede kalmasını sağladı. Arada hatalar yapıyor mu? Yapıyor. Ama yani 25-26 maçta çok iyi oynuyor. Hep takımın en iyilerinden bir tanesi oluyor. Adanaspor zamandan beri hatırlıyorum. Rahmetli Emre Gönlüşen'in takımıydı Adanaspor. O demişti Ali Ece bak Güney Amerikalı gibi kaleci aldık bayılcan. İzledim. Kaleci fundamental'ı çok iyi. Refleksler. Üzerine düşüp geliştirmeye değer bir oyuncu. Maalesef Göztepe'de taraftarın hayal kırıklığı nedeniyle o böyle günah keçisi oldu. Belki çok büyük hatalar yapmıştır İrfan Can. Ben o kadar ayrıntı bilmiyorum. Ama burada yeni başlangıç formsuz bir Altay'ın arkasından. Zaten Altay sakatlanmasa da geçen hafta yaptığı hatadan, yediği hatalı golden sonra zaten İrfan Can Eğribayat'ın oynaması gerekiyordu. Eğer oynatılmasaydı o zaman yönetime, teknik direktöre istediğimizi söyleyelim. Bu hafta oynadı, gayet iyi oynadı. Belki böyle kalan maçlarda aynen bu maçtaki gibi oynayacak. O zaman da mı kabul etmeyeceğim?
İnşallah. İnşallah. Ben öyle yetenekli bir kaleci olduğunu düşünüyorum. Ben Fenerbahçe'nin kalesinin Livakovic seviyesinde, Yann Sommer seviyesinde iyi kaleciler olması gerektiğini düşünüyorum.
Bak. Yetenek, şimdi bak Yann Sommer dersen benim için biliyorsun akan sular durur.
Livakovic de doğru. Livakovic de diyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu hafta bak Yann Sommer'i satmak zorunda kaldık yine lanet olası Bayern'e. Ama hazırdı. Omlin.
Hı hı.
Gördün mü neler kurtardı bu hafta Frankfurt maçını?
Seyretmedim, yok.
Zannedersin Yann Sommer. Yemin ediyorum maç 1-1 bitti ama kalede sıradan bir kaleci olsa 5-1 yenilmişti Gladbach. Omlin o da İsviçreli kaleci.
Evet.
Kaleci departmanının yapması gereken evet budur. En son iyi kaleciden sonra onun özelliklerine yakın seviyede kaleci bulacaksın.
Doğru.
Hani Kim Min-jae'yi sattın diyorum. Kim Min-jae tipi stoper almak yerine parayı farklı farklı oyunculara yatırıp aynı verimi alamadın diyorum ya. Fenerbahçe'nin en son çok iyi kalecisi kimdi? Volkan Demirel kariyeri bitmeden 3 sene önce değil mi?
10 sene evvel. 5 sene önce hatta.
Ha, tamam. O zaman yapacaktın.
Doğru.
Mert Günok senin kalecilerindendi. Ertuğrul senin kalecilerindendi istenen Kasımpaşa'da.
Tabii canım, tabii. Volkan Babacan.
Daha dur var.
Volkan Babacan.
Volkan Babacan senin kalecilerdendi. Dur daha var. Var var. Salla daha çıkacak.
Vardır, vardır, vardır. Serkan Kırıntılı.
Serkan Kırıntılı senin kalecindi.
Serdar Kulbilge bir sürü vardı.
Bak Serkan Kırıntılı da adı geçti ya senin kalecindi abi zaten.
Tabii.
Departman hatalı. Ben sana onu söyleyeyim.
Tabii tabii.
Yoksa bak Altay'da İrfan Can da Türk kaleci yetenekleri ortalamasına göre iyi durumda kaleciler. Form grafikleri düşük. Göztepe'de nasıl form grafiği düştü İrfan Can Eğribayat? Ya zaten kaleci departmanına şaşırdım. İrfan Can Eğribayat'ı alma imkanı varken daha uygun maaşa neden Serkan Kırıntılılara gidiyorsun ki?
Ya Serkan bir sene iki sene daha oynar. Çok saygıdeğer bir kariyeri var. Çok sevdiğim bir çocuk ama o kadar. Ben Fenerbahçe kaleci departmanı olsam Serkan'ı değil zaten İrfan Can'ı.
İşte burada transferi bilmeyince, futbolu bilmeyince sen Ertaç'ı Malatya'dan küme düşen Malatya'dan Ertaç'ı Adana Demirspor'a kaptırmazdın.
Transfer bir bilimdir abi. Mesela bak Ertaç mı? İrfan Can mı Ertaç?
Hepsinden iyi, hepsinden iyi Ertaç.
Bak Ertaç niye? Abi adam kümede tuttu gördün yani. Bu da bir şampiyon yapmak kadar abi. Bak senin dediğin Sommer'in önemli olayı nedir biliyor musun?
Tabii.
Eskiden Şampiyon Kulüpler Kupası versiyonunda final oynamış takımı ilk kez Şampiyon Ligi'ne taşıdı abi. Ve gruptan çıkardı o Real Madrid falan varken. Odur Bayern o yüzden onu aldı ya.
Tabii.
Kimse şeye bakmaz. Büyük takımda oynadı mı? Var. Daha ne yapsın herif? İsviçre Fransa'yı erildi.
Tabii.
Yann Sommer olmasa görürdüm Fransa 10 tane atardı yani.
Velhasıl Fenerbahçe inşallah kaleciden bir sıkıntı yaşamaz ama yaşama ihtimali yüksek. Rize Spor kupa maçında İrfan Can'ın hatalı gol yediğini de unutmayalım. Fenerbahçe'de çok konsantre olması lazım, çok çalışması lazım. Kalan kısa dönemde önemli bir görev aldı. Onun dışında Fenerbahçe İrfan Can'ı kazanması adına önemlidir. Başakşehir maçında da bir başka kritik viraj daha dönülecek. Sonra zaten pazartesi oynuyor Fenerbahçe. Sivas'ta mı? Sivas'ta pazartesi oynuyor.
Haftaya
İçeride İstanbulspor.
Sivas'ta oynuyor. İstanbul'da mı oynuyor?
Önce içeride İstanbul, sonra Sivas Giresun.
Ha, Sivas'ta önde oynuyor işte.
peki ne günü maç?
Pazartesi.
Tamam yani haftaya canlı son round.
Sivas'ta. Evet, bravo.
Şimdiden böyle Onur Tuğrul'a geçmiş olsun.
Evet, evet onu söyleyelim. Ha, evet doğru. Öyle olacak. Dolayısıyla bu maçlar öncesinde de şey kazandı. Ben Başakşehir maçının da geçilmesi halinde İstanbulspor çok yükseliyor. Çok son derece iyi gidiyor. Etkili de bir takım olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe açısından zor iki maç olma ihtimali var.
Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sundu.